Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya gittim. Ikea'dan biraz alışveriş yaptım. Birkaç parça bir şey aldım. Yine çoğu ürün yoktu ve yerleri komple değişmişti. O yüzden sizlere şu almış olduğum meşhur sarımsak ezicimden aldım. Benimki kırılmıştı biliyorsunuz ki. Artık zamanla eskiyorlar. Sonra şu üçlü, şöyle göstereyim. Şu üçlü düzenleyiciyi aldım. Bunu kitaplık için aldım. Gerçi benim bu şekilde çok var. Düzenleme amaçlı, depolama amaçlı ürünüm ama bunu da ekstra almak istedim. Diğerleri küçük geliyor yerine göre. Şimdi şöyle açayım ben. Sizlere de göstereyim. Yani depolama amaçlı bunlar iyi oluyor. Benim de kitaplığıma birçok ürünümü alıyor kitaplığımdaki. O yüzden şöyle açıyorum. Şöyle paketini çıkartayım. Bu üçlü olarak satılıyor. Tek tek satılmıyor. Ve fiyatı da uygun. Bunun aslında bende siyah olanı var. Ama siyahı yoktu. O yüzden şöyle şu şekilde şöyle dikdörtgen olanı. Yanlış almışım bunu. <laughs> Şimdi fark ettim. Bunun kare olanını alacaktım. Bu bayağı bildiğiniz dikdörtgen çıktı. Yanlış almışım bunu. Ama neyse, bunu ben ayakkabılıkta da değerlendirebilirim. Ayakkabılığıma koyabilirim. Ayakkabılıkta işte atkılar, bereler için, kışlık kıyafetler için kullanabilirim. Şu şekilde. Bunu yanlış almışım. Bunun kare olanını alacaktım ben. Evet, orada bir karışıklık yapmışım. Bunu şuraya şöyle koyayım. Bir de şöyle kendime ışıklı, yeni çıkmış bu Ikea'da, yeni gelmiş daha doğrusu. Tripod aldım kendime ışıklı. Yok mu diyecektiniz? Vardı. <laughs> Birçok tripodum var ama ışıklı olarak yoktu işin açıkçası. Şu şekilde göstereyim. Şimdi şöyle şu şekilde açıyorum. Şimdi sizi ben yakınlaştırayım da siz de görün istiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Evet, şimdi şöyle koyuyorum. Şimdi içinden şu şekilde şöyle bir aparat çıkıyor. Şu şekilde bir aparat çıktı. Şöyle. Şu da kitapçığı. Şu şekilde olacak. Şöyle olacak. Şu telefonu tutma kısmı.
Şu ışığımız şu şekilde şöyle yüzeyi, ışık ve kablosu ve şuraya takacağız borusunu. Bu USB sistemi çalışıyor. Şöyle bir adaptöre takıyorsunuz şu kısmını, fişe takıyorsunuz. Şarj aletlerinizin uç kısmıyla çalışıyor. Yine şöyle bir borusu daha var. Bundan çıkan. Bir de şu da ayağı. Bayağı bir ağır bir, şu ayağı çok ağır. Bir de şu yine bu şekilde çıkıyor arasından. Böyle ayrılıyor. Bu şekilde. Şimdi bunu yerleştirelim. Evet. Şimdi şöyle bir aparatımız var. Şunun şurası şöyle oynuyor. Düz, düz oluyor. Ya da işte şu şekilde şöyle kıvırabiliyorsunuz. Her şekilde. Şurada altta vidası var. Şimdi vidasını açıyorum bunun. Şöyle elimle. Şu şekilde. Şimdi bunu buraya takıyorum. Ve şöyle alttan vidasını takacağım yerine. Şu alt kısmında da şöyle keçe şeyleri var. Çizmesin diye.
Ben çıktım.
Evet, şimdi şöyle bir yağ bıçağı aldım. Yağ bıçağı, bu yıldız tornavida lazım da şu anda. Burada hemen pratik. Bunun ucu uyuyor <laughs> Allah'tan. Şöyle sıkıyorum. Yani şu şekilde sıktım. Evet. Şimdi şöyle yaptım. Şunu şöyle şu şekilde oynatabiliyorsunuz her şekilde. Şu kısımda şuraya giriyor. Şu orta kısmına giriyor. Şöyle göstereyim. Ama bunu şimdi takmayacağım. Çünkü onun da bir sapı var. Şimdi bunu böyle koyduk. Buraya ışığımızı takacağız. Şöyle. Şuradan, şu kısımdan ışığımızı şöyle şuraya takalım. Şöyle döndürerekten.
Tabii bu arada kablomuz da dolanmış oldu. <laughs> Şöyle göstereyim, kablo dolandı. Tamam, şunu şöyle çevireceğim. Evet. Şimdi şurada düğmeleri var. Buradan 3 ışık tipi var. İşte gün ışığı, sarı ışık, bir de beyaz ışık şeklinde. Onun ayarını da yapıyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Yani azaltıp çoğaltabiliyorsunuz ayarını derken. Şimdi ben size de göstereceğim ama bunu karanlıkta daha iyi belli olur. Şu anda aydınlık olduğu için. Şimdi şu şekilde şöyle ışığımız duruyor. Şimdi yine şu aparatımızı aldık. Bunu da yine arkasında şöyle keçeleri var. Şimdi şöyle bir aparatımız vardı. Bunu yine şöyle oynatabiliyoruz. Burada yine vidası var. Bu vidasını açıyorum. Çıkartıyorum. Şu şekilde göstereyim. Şöyle çıkartıyorum. Sonra yine şuradan vidasını takıyorum. Bir dakika. Şöyle. Evet, vidayı takıyoruz. Ben yine şunu bu şekilde, çok basit, pratik. Evet, bunu da yine bu şekilde şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu da bu orta kısmına takıyorum. Şu şekilde şöyle takabiliyoruz. Bu şekilde oluyor. Şöyle. Şimdi ayrıyetten neyimiz vardı bizim? Şu aparatımız kaldı. Bunu da yine şu şeyi tutan kısmı. Yani bunu bu şekilde de şurasında şey var. Buradan takıp bu şekilde şuradan taktığınızda yan olmuş oluyor. Şuradan takarsanız da bu şekilde takarsanız da dik olmuş oluyor. İstediğiniz şekilde takabiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde takmış oldum. Bu şekilde. İsterseniz işte şuradan da takıp yan şekilde de takabilirsiniz. Her ikisi de oluyor. Evet, şimdi ben bir şarj başını alayım, getireyim, size de ışığı göstereyim nasıl yandığını. Bir şarj aleti buldum. Uyan. Şöyle şu şekilde Type-C'li olan bir şarj aletiyle rahatlıkla fişe takabiliyoruz. Şimdi buradan fişe takayım ben. Şuraya.
Evet, şimdi buradan da açacağız. Şimdi şuradan açma kapama. Bu şekilde şöyle birinci şeyi şöyle açma kapama kısmı. Şuradan sarı ışık yaptık. Yok, bu sarı ışığı, diğeri gün ışığıydı demek ki. Bu sarı ışık bayağı. Şu beyaz ışık. Evet, bu gün ışığı. Bu da sarı ışık. Şu şekilde bilmem fark edebiliyor musunuz siz ama bir de şurada mesela azaltıyoruz ışığın dozunu. Buradan da artırıyoruz. Mesela diyelim ki gün ışığı yapalım. Buradan artırıyoruz. Şuradan azaltıyoruz. Azalıyor. Yine şuradan tekrardan tuşu var. Diyelim ki tekrar sarı ışık yaptık. Sarı ışıkta da bu şekilde azaltıyoruz. Şu şekilde de artırıyoruz. Evet, güzel bir ürün. Bunun fiyatı 1599 liraydı. Bence uygun, güzel bir ürün. Her tarafı da koyup kullanılabilir. Şu şekilde. Şöyle oynayabiliyor. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Sağ, sol, şöyle dik. Güzel ve fiyatı da uygun geldi bana. Bence şık, güzel bir ürün olmuş oldu. Yine şöyle koyayım. Sizler de görün. Evet. Şöyle kendime <laughs> bir tripod, ışıklı tripod almış oldum. Ikea'ya gelmiş. Sizin de ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Evet, aldığım ürünler bunlardı. Bu şekilde şimdi bir kahve yapalım. Kahve içelim. Sonra videomuza devam ederiz. Şöyle bardağımı alıyorum. Şu şekilde bir lungo yapalım. Sade yapacağım ben. Sütsüz olacak. Evet, bir de ayrıyetten birçok soru var bu Nespresso ile ilgili. Sorular çok biriktiler. Ben çoğunu yanıtladım ama açıklamaları okumayanlar için böyle soru cevap videosu hazırlayacağım sizler için. Çünkü gerçekten herkes farklı farklı <laughs> yorumlar yapmış, sorular sormuş. Hepsine cevap niteliğinde şöyle toplu bir Nespresso ile alakalı bir video çekmek istiyorum sizlere. Ve şimdi ben bir tane yaptım. Şöyle yarısına kadar doldu. Bir tane daha çekiyorum. Biraz yumuşak içim olsun. Evet, sizlere de şöyle göstereyim ben nasıl olduğunu. Şöyle. Evet. Şu şekilde kahvemiz oluyor.
Sizler de görmüş olun. Ben sade yaptım şu anda. Sütlü istemediğim için. Çoğu zaman sütlü içmek istemiyorum. Genelde hani soğuk kahvelerde de sütlü yapıyoruz. O yüzden bugün böyle bir americano kıvamında olsun istedim. Evet, kahvemiz hazır. Şöyle şunu şuraya koyalım. Bunu da kapatalım. Kahvem şöyle hazır olmuş oldu. Evet, şimdi ben kahvemi içeyim ve tekrardan yanınıza geleyim. Evet, şimdi hamburger köftesi yapıyoruz. Şöyle tuz ekliyorum. Şöyle karabiber ekliyorum. Şöyle yoğuruyorum. Şöyle iyicene yoğuruyoruz. Yuvarlayacağız. Şimdi karamelize soğan yapıyoruz. Soğanlarımızı şöyle piyazlık uzun uzun doğradım. Şimdi buna biraz şeker koyacağız. Ve yağ koyacağız. Şöyle bir yağımızı koyuyoruz. Zeytinyağı koyuyorum ben. Of, çok gitti. Şöyle. Soğusunlar. Ben şimdi şöyle yapayım. Şurada şöyle patateslerim var. O sırada patateslerimi doğrayalım. Şöyle uzun uzun kesiyorum. Evet.
Evet, şimdi şöyle kaseme koyuyorum. Doğradıklarımızı. Şöyle hemen gösteriyorum size şu şekilde. Şöyle bir tatlı kaşığı şeker serpiyoruz. Hemen şöyle bir kaseye aldım. Şöyle yağından. Bu şekilde fırçayla hemen yedireceğim onu. Şimdi her tarafına yayalım. Şimdi şöyle köftemizi yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Evet. Şöyle koyuyoruz. Ben daha aynı şekilde yapıyorum. Şöyle. Bunu kavanoz kapağıyla yapanlar da var. Ben şöyle elimle gelişigüzel bir şekil veriyorum. Siz isterseniz düzgün şekilde olsun istiyorsanız kavanoz kapağıyla da yapabilirsiniz. Kavanoz kapağının içine göre yuvarlıyorsunuz. Şöyle 3 tane köftem olacak.
Irmak ekmek mi istiyorsun?
Evet Çetinciğim, ekmek.
Kaç tane?
Bir tane yeterli.
Bir tane alayım. Parçalar da var ya, onu çocuklar parçaları yer.
Tamam. Tamam olur.
Bir tane alsam yeter mi?
Yeter. Bir tane alabilirsin. Evet, şimdi biz ekmek arası yapacağımız için eşime ekmek almaya gitti. Şöyle. Diğer köftemiz de burada. 3 tane köftemiz olmuş oldu. Evet, şimdi onlar güzelce pişerken ben patateslerimi doğruyorum burada. Ayrıca patateslerimizi de kızartacağız. Az yapıyorum, 2 tane patatesten yapıyorum ben.
Tadımlık olsun. İsterseniz siz de hamburger ekmeği alıp hamburger ekmeğinin arasına da koyabilirsiniz. Biz normal ekmeğin arasına koyacağız. Tercih sizin. Bir gün de sizlere hamburger ekmeğini yapımını paylaşırım. O da güzel oluyor. Genelde normalde pandemide falan çok yaptım <laughs> hamburger ekmeğinden. Çocukların canı çünkü çok istiyordu hamburger. Hamburger ekmeği de kendimiz yapıyorduk o zaman. Ama şu anda normal ekmekle yiyeceğiz. Bir gün de onu paylaşırım. Şu anda zaman kısıtlı olduğu için normal ekmekle yapmayı tercih ettik. Bir gün de sizlerle hamburger ekmeği yaparız. Yani onu bütün sandviçlerinizde kullanabilirsiniz. Normal çocukların okula giderken arasına koyabilirsiniz. Sandviç yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri her şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi köftelerimiz şey yapsın. Bir de üzerine kapak kapatalım. Şimdi şöyle kapakla beraber pişsin o. Bu tarafta da patateslerimizi kızartalım. Evet, köfteler şöyle şöyle. Patatesimiz de kızardı şu şekilde. Şimdi şöyle yanına koyacağım. Şimdi şu tabağımızın şu yan kısmına patatesten şöyle ekleyebiliriz. Evet, bu eşimin. Şunu da ben kendi tabağıma aktarayım. Evet.
Evet, bugün sizlerle böyle bir vlog paylaşmış oldum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, likelamayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek